Tekrar merhabalar arkadaşlar. Ee, ben bitirdim. Gördüğünüz gibi böyle bu hale aldı tulumum. Açık hali böyle etek gibi bir görünüm oldu. Ee, şimdi burada bitiriyorum. Son sırasını ipimi kesmek istemedim. Son sıramı yaptım. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Zincirimi çekip bitirdim. Şimdi iki artırma bölümünü birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve bir tane zincir çekelim. Hemen buradan kaydırmayla bağlayalım. üç zincir çektim. Burada artık e, paça ayrımını yapmış oluyoruz. Şu ipimi de içine saklayayım. Ve devam ediyorum. Sadece birleştirdim. Arkadaşlar e, döne döne üç sıra yapalım ya da bu sırayı bitirelim çünkü burası da bayağı bir mesafesi var. E, buraya kadar gelelim, birleştirmeyle tekrar sıra başında görüşelim. Evet, sıramı tamamladım ben. <clears throat> İki tane boşluğa yaptım. Son olarak eklememi yaptım, kaydırmamı yaptım ve üç zincirle tekrar yukarı çıktım. Yalnız arkadaşlar bundan sonra e, gittikçe eksiltmeye gidiyoruz ya. Burada hemen dibine değil de bir sonraki trabzana batarak devam ediyorum. Bu sırayı da yapalım. Bir sonraki sırada ve ondan sonraki sırada e, eksiltmeler yapacağız. Artık e, buranın biraz toparlanması gerekiyor. E, bu sırayı da gidelim. Diğer sırayla e, son trabzan sırasında da eksiltmeler yapacağız. Bu sıra sonuna kadar yapıp gelelim.
Şimdi arkadaşlar yine tekrar geldim. Bağlamamı yaptım. Yine üç sıra, üç zincir çekerek, pardon dibine değil bir sonrakine batıyoruz. Ve yine trabzanlarımızı devam ettiriyoruz ve bununla, bundan e, toplam dört sıra yapacağız ama bu son iki sırasını, yani trabzanlarımız dört sıra olacak. iki sırada şu sık iğnemiz olacak, onu da göstereceğim. Yalnız ben e, şu sırada da biraz eksiltme yapmak istiyorum ara ara. E, bunu siz de yaparsanız daha çabuk toparlanacaktır tulumumuzun bacak kısmı. E, şurada hemen bir tane eksiltme yaptım. Trabzan olarak batıyorum. Bir defa çekiyorum. Bir sonrakine tekrar batıyorum. Bir defa çekiyorum. Üçünü birden tekrar alıyorum. Burada bir tane eksiltme yapmış olduk. Şöyle biraz ortalara doğru yine on beş on altı trabzan kadar yapalım. Saymayacağım. Çünkü çok e, saymam da çok da önemli değil. E, sadece e, uyumlu bir şekilde olursa, hani çok sık değil ama aralıklarla yapmamız daha iyi olur. Şurada yapmıştım eksiltmemi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bakın on altı, on yedi, e, o civarda, yani şu kadarcık bir mesafeyle tekrar bir tane daha eksiltme yapıyorum. Aldım. Bir tane daha aldım, çektim. Üçünü birden çektim. Bir tane de burada yok etmiş oldum. Tekrar yine aynı mesafeyle, yani o civarda örelim. Hızlı geçiyorum arkadaşlar çünkü e, havanın ışığı biraz, hava akşam olmak üzere. O yüzden e, çünkü çok kısa göstereceğim. E, tek bacağını göstereyim. Diğer tarafı da zaten aynı şekilde olacak. Bakın yine aynı mesafe oldu hemen hemen. Bir tane daha eksiltelim. Alıyorum, çekiyorum ve üçünü birden çekiyorum. Böyle böyle sıra sonuna kadar tekrar gelelim. Artık diğer sırada her trabzanımızda eksiltmelerimiz olacak. Orayı da göstereceğim. Bir tane daha sizinle birlikte eksilteyim.
Yani bu eksiltmenin sayısı çok önemli değil dediğim gibi arkadaşlar. Biraz hani hafif daha toplansın, e, birden şey olmasın diye, toplanmasın diye ben bir sıra öncesinde hafif hafif toplamaya çalıştım. Sıra başına kadar yapıp gelelim. Sıra sonuma geldim. Bağlamamı yapıyorum. Şimdi artık şöyle bir bakalım. Hafif de olsa ara ara yaptığımız toparladı. Şimdi burayı bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir tane alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Topluyorum. Diğer trabzana aldım. Aldım. üç ilmeğimi topladım. Aldım. Diğerinden aldım ve üçünü bir topladım. Yani ne yapıyoruz? Her trabzanda kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu e, tek taraflı paçayı yarıya indiriyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar bir yavaş göstereyim. Trabzana battım. Bir defa aldım. Tekrar bir defa aldım. üç ilmeğimi çektim. Bu şekilde sıra sonunu getirelim. Evet. Şu anki görüntümüz bu arkadaşlar. Şimdi sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir, e, iki sık iğne yapıp iki kesiyoruz. Şimdi bir tane ilk başta kestim. Normal sık iğne örüyorum. İki tane ördüm. Tekrar kestim bir tane. İki tane örüyorum. Bir tane kestim. İki tane sık iğne yaptım. Bir tane kestim. Yani biraz daha büzmüş olduk.
Yarıya kadar bir geleceğim. Baktım hani çok büzük oluyor. Ee, ona göre şey yapacağım arkadaşlar. Hani üç defa örüp de bir defa kesme yapacağım. Hani çok büzdüğünü hissettiğim an. Birlikte gelelim. İki tane ördüm. Bir tane kestim. İki tane ördüm. Bir tane kestim. Pardon. İki tane ördüm. Sık iğne olarak örüyoruz. Bir tane kestim. İki tane ördüm. Bir tane kestim. Arkadaşlar, ee, biraz da bol dursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Şuraya kadar sökelim. Şuradan gerisini üç ör bir kes yapalım. Daha bir tık daha şey olmuş olur. Bol olmuş olur. bir, iki, üç ördüm. Bir tane kestim. Bu arada bazen yaparken doğaçlamada yapabiliyorum arkadaşlar. Ee, bundan dolayı kusura bakmayın. Hani insanlık hali yani olabiliyor. Hatasız kul olmaz değil mi? Üç tane ördüm, bir tane kestim. Bu şekilde iki, üç, bir tane kestim. bir, iki, üç. Aziz Allah. Bir tane kesiyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane daha örüyorum. Üçüncüyü de örüp dördüncüyü kestim. Bunu birlikte yapmak istiyorum çünkü üç, bir tane kestim. Hızlı mı yapıyorum bilmiyorum arkadaşlar.
bir, iki, üç. Şimdi bitiminde de bakacağım. Baktım çok e, geniş oldu. Bu defa dörde çıkaracağım sık iğne sayısını arkadaşlar. Dediğim gibi ben de sizlerle yapıyorum şu an. Yani onu yaptım ama bunda daha ip biraz da kalın olduğu için hatta sık iğne bölümünde kesme bile yapmamıştım. Bu ipim ince olduğu için bir de zannedersem bu modelimde artırmalarım biraz fazla olmuş gibi. Ve bağladım. Evet. Görüntümüz bu. Ama zannedersem e, benim küçüğüme geldi. Şöyle tutayım. Yani biraz çok da bebeğin bacak kısmını da sıksın istemiyorum. Çünkü üstüne bir sık iğne daha gideceğiz. Ee, ben burayı arkadaşlar şöyle yapayım. Ben burayı e, dört ya da beş aralıklarla kesme yaparsam bir tık daha açılacaktır. Öyle yapayım. E, siz de yapmadıysanız siz de öyle yapın. Tekrar gelelim ve söküyorum ben şu an. dört ya da beş aralıklarla yaparsam daha seyrek olacak diye düşünüyorum. Videomu durdurmuyorum, gördüğünüz gibi sizin gözünüzün önünde yapıyorum.
Mesleğin kalabalık olacak. Şurayı alalım mı?
bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane kestim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane kestim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Kestim.
Evet.
Evet, bu biraz daha. Ben buraya kadar geleyim arkadaşlar. Ya da bitirelim mi? Işık da gidiyor. Acele etmemin sebebi de o. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, ondan dolayı da biraz da panik oldum açıkçası. Askısını gösterememekten.
Tamam.
Çünkü hemen bunu bitirip e, askının yapım aşamasını ufak da olsa göstermek istiyorum. Şimdi evet, bu bolluk yeterli. Şöyle bakın, çok hoş bir tulum oldu.
O da aynı yere bakıyor.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir zincir çektim. Şimdi bu sık iğneler var ya, gittiğimiz sık iğnelere değil de battığımız en alttaki trabzanların olduğu
Bir dakika.
deliklere batıyoruz. Sık iğnelere batmıyoruz. Trabzanların olduğu, yani sık iğnenin tepesi burası. Buraya batıyoruz. Böyle.
Marketten başka gelmiyor. Bence büyük marketten arkasına bak. Aa, buradan da ses geliyor.
Ben burayı yapıp geliyorum. Ben bitirdim arkadaşlar. Bakın şöyle. Biraz hava karardı, ışığı da açmadım. Ee, bakın bu şekilde gayet daha da balonlu hoş bir tulumumuz oldu. Şimdi hemen isterseniz gölgeli de olacak ama ben bir ışığı açıp geliyorum. Arkadaşlar biraz gölgeli olacak ama kusuruma bakmayın. Çünkü e, kameramı hiç yerinden oynatmak istemedim, ışığın açısını. Çünkü çok az bir şey yerimiz kaldı. O yüzden şimdi hemencecik şu bağ yapımını da göstereceğim. E, tamamladıktan sonra e, diğer e, bacak kısmı da yine aynı şekilde iki sırasını normal düz örüyoruz. Üçüncü sırasında aralıklarla e, kesme işlemi yapıyoruz. Mesela şöyle şu kadar aralıklarla. E, dördüncü sırasındaki son trabzanda her trabzanlarda kesme yapıyoruz. E, beşinci sırasındaki sık iğnesinde e, Bildiğiniz gibi yaptım, çok büzüştü söktüğüm için beş veya altı, onu siz kendiniz şöyle ayarlayabilirsiniz. beş veya altı aralıklarla kesme yaptım. En son sırasında en alttaki trabzanın tepesine sık iğneyi atladım. Sarma şekli de olabilir. Sarma da hani diyorlar buna. E, trabzanların tepesine batarak sık iğne ya da yarım trabzan dediğimiz e, çakma trabzan yapabilirsiniz. Ben sık iğne olarak yaptım. Her alttaki her trabzanın tepesine, yani sık iğneler, bir önceki sıradaki sık iğneler ortada kaldı. E, şimdi bağcığını da göstereyim ben size. Bildiğiniz gibi ben bunu buradan başlamış yapmıştım. Yakadan arkaya çevirip arkadan düğmeli yapmıştım. Şimdi düğme yerini motifimin üzerine koydum. İlik yerini, e, bağ, bağ kısmını şimdi buradan yapacağız. Yani arkadan dolanıp yapmamız gerekecek.
Aynen.
E, nasıl yapacağım?
Sen
Ben bunu e, sık iğne yapmıştım bunu, ama bunu Tunus işi olarak, Tunus işi dediğimiz siz, e, tekniği uygulayacağım arkadaşlar. Öyle daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi ortadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tanenin şu içeride kalan kısmından alalım. Yani dört tanesini öreceğiz. dört de buradan öreceğiz. Şu şekilde kalacak. Onu da yine siz ayarlayabilirsiniz de. Dediğim gibi biraz akşam olunca videomu da bitirmek istedim açıkçası. Modum da biraz ondan düştü ama e, tek seferde de yapayım istedim ardı ardına. Gün boyu bunu yapmak istedim yani açıkçası. Çünkü her gün vaktimiz olamayabiliyor. beş, altı, her ilmekten birer tane çıkardım.
Nerede?
Tekrar göstereyim. Bu arada konuşurken gitti.
Hmm. O nerede? Trabzon'da.
Bir tane bol bir şekilde zincir çektim.
Güzel.
İlmeğimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz ve dokuzuncunun arasındaki trabzanın tepesinden aldım. Böyle
Arkamda çıkıyor, bu tarafa doğru. Buradan oynayacağız o zaman.
yedi tane ilmek çıkardım arkadaşlar. Bir tanesini çektim. Diğer ikisini bir çektim. İkisini bir çektim.
Keskin nişancı görmem lazım.
Bu şekilde yedi taneyi çektim. Biraz burayı bol bıraktım. Tekrar önlerdeki ilmeklerden tekrar ilmeğimi aldım. Yine yedi ilmeğim oldu elimde. Bir tanesini çektim. Bu baştaki bir taneyi tek çekiyoruz. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım.
Para tepeden
İkisini bir aldım ve
falan mı?
tamamladım. Tekrar hafif bol bırakıyoruz. Bir ikincisinden aldım. Her birinden birer tane alarak yedi taneye tamamladım yine. Bakın hep yedi olacak arkadaşlar. Birinciyi tek aldım. İkinciyi e, ilmeğimle tığımın üzerindeki ilmek iki tane olmuş oluyor. İkisini bir aldım. Bu şekilde arkadaşlar bunu e, şuradaki tulumun santimine bir bakayım, bağcığına. Toplamda bağcıklar genelde yanılmıyorsam yirmi yedi yirmi sekiz, e, en fazla otuz santim oluyor.
Sen de üstüne doğru mu?
Dediğim gibi siz kendiniz göz kararı, zaten oraya kadar tulum, tulumu örünce bağcığının uzun kısa olmasını da e, inanıyorum ki sizler daha güzelini yapacaksınız. Daha güzel ayarlarsınız yani. Ben yine de ben söyleyeyim. Santimleyeceğim şimdi diğer tulumumun bağcığını. Ona göre santim vereceğim size. Böyle arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok zarif oldu. Bu da güzel ama bakın e, farkını. Hani bunu sık iğneyle yaptım. Bu da tunus işi dediğimiz, şöyle yakınlaştırayım. Böyle buna e, bunda ilik açma yapmıştım. Bunda hiçbir şey yapmıyoruz çünkü iliğimiz burada.
Biri de burada, tam onu bayılttım, onlar da tamam.
Böyle bitiminde de buraya bağlanacak. E, ben yine e, bitmiş halini de sayfam Efnan'ın örgüleri, orada da paylaşırım. Bitmiş halini de görürsünüz inşallah. Yani temel teknik bilgiler bunlar arkadaşlar. Gerisi e, bağcığını dediğim gibi bağcıklarını yapacaksınız. Aynı bu şekilde. İsterseniz sık iğneyle de yapabilirsiniz ama ben bunu bu şey, bu e, tunus işiyle bitireceğim.
Dediğim gibi en önemli işte bacak kısmı aynı şekilde e, buradan bağlantımızı yapıyoruz. Yuvarlak dönüyoruz trabzanlarımızı. Birinci sırayı dönüyoruz. İki sıra hiçbir şey yapmadan gidiyoruz. Toplamda dört sıra trabzan. Ee, üçüncü sırada şu kadar aralıklarla, yani on beş on altı ilmek aralıklarla birer tane kesme yapıyoruz. Sonra diğer sıramızda hepsini kesiyoruz. Kesme işlemini de gösterdim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Keşke vakit olsaydı, ee, bunu da yapabilseydim ama dediğim gibi malumunuz ışığım e, çok hoş olmadı. Böyle bir görüntü olmasını da hiç sevmiyorum ama yani bulunduğum ortam şu an ona müsait olmadı. Ee, yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Buraya kadar beni izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Şimdilik hayırlı akşamlarınız olsun.